ብሕታዊ ነገር ወይ ምኽንያት ስድራ ቤተይ ኣብ ውሽጢ ዓሰርተ መዓልቲ ኣበይ ከም ዘለኹ። ብሃንደበት ንቁሸታትና ኣጥቂዖም ኩሉ ሰብ ካብ ገዝኡ።
Geçmişlerini yüzlerce yıl insanlar içinde ve insanlara yardım ederek geçirmeye alışan yılkılar.
Film festivalimize yetmiş dokuz ülkeden toplam dokuz yüz elli üç film başvurusu yapıldı. Festival filmlerini akademi ve sanat dünyasından önemli isimler değerlendirdi. Ülkemizin farklı üniversitelerinden sinema akademisyenleri ve sinema eleştirmenleri festival jürisinde yer aldı.
Göbeklitepe'nin tanıtımı açısından çok önemli bir etkinlik. Siz sinema severler de bu etkinliğe yüksek bir şekilde katılım gösterdiniz. Taştepeler projesiyle Şanlıurfa tarihi, kültürü, gastronomisiyle dünyada kendinden söz ettiren bir destinasyon merkezi haline geldi. Bu tip etkinliklere de yerel yönetimler olarak, Haliliye Belediyesi olarak bizler de destek veriyoruz.
Göbeklitepe'de bir taşın üstünde üç tane çanta var. O tarihte bu çantalar niye var? Bu çantalar ne için var? Küçük küçük çantalar. Çantalarda ne saklanır? Bilgi saklanır, belge saklanır, değil mi? Peki niye üç tane çanta diyorum? Kendim tasvir ediyorum, onu söyleyeyim. Efendim belki diyorum biri Böyle dünyevi bilgiler, insanın kendisine ait bilgiler, bir coğrafyaya ait bilgiler, bir, bir başka bilgi de manevi bilgiler olabilir diyorum. Yani ben üç tane çanta isim gelirken. Peki bu gördüğünüz çantalar başka nerede var? Bir bakıyorsunuz ki aynı çanta Sümerler'de var. Aynı çanta efendim Mısır, Mısırlar'da var. Aynı çanta. Hiç değişmemiş. on iki bin yıl önce bu çanta var. Nedir bu çanta? Orada harfler var, düzgün şekilde yapılmış. Statik var. Eser var. Birçok şey var. Demek ki ilk insan bir bilgiye sahip bir kere. Eğer bunlar ilk insansa, biz tarihin sıfır noktası diyoruz, bu ilk insansa bir bilgiye sahip. Peki geçmişe gidelim bakalım. Geçmişe gittiğimiz zaman Göbeklitepe bulunmadan evvel nereye kadar gidiyorduk? Stone Age'e kadar gidiyorduk. Peki Stone Age neyi anlatıyor? Stone Age'den bir şey anlamıyoruz. Ama orada taşların dizildiğini, bir şeyler yapıldığını gösteriyor ama Göbeklitepe gibi gizem ve sırlara sahip değil. Hadi Stone Age'ı atlatalım. Milattan önce dört bin beş yüze Mısırlara kadar gittik. Mısırlardan döndük. on iki bin yıl önce Göbeklitepe'ye geldik. Peki arada kayıp yıllar var. yedi sekiz bin yıl kayıp. Bu yıllar nerede? Eğer Göbeklitepe bir toprağın altından çıkmamış olsaydı biz on iki bin yıl öncesinde bilmeyecektik. Demek ki bu kayıp dönem, kayıp zaman da var. Bu kayıp zaman bana göre işte bu taş tepeler dediğimiz tepelerin altından çıkacak. O zaman Şanlıurfa on iki bin yıl öncesine kadarki zamanı aydınlatacak bir tarihi esere, tarihi birikime sahip. Başka yer sahip mi dünyada? Yok. Başka yer sahip değil.
Dünyanın öbür uçlarında, yani Afrika'dan Asya'ya, Asya'dan Uzak Doğu'ya, Amerika'ya, Brezilya, Meksika'ya, Etiyopya'ya kadar her yerden filmler katıldı. Bunlar içerisinde de büyük bir jüri grubumuz, jüri üyeleri ön jüri öncesinde geçip sonra jüri üyeleriyle birlikte filmler seçildi. Ve bugün de görmüş olduğunuz gibi Göbeklitepe Film Festivali sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ödüller dağıtıldı. İlgi de olabildikçe güzeldi. Filmler de son dönemde kalitesinin yükselmiş olmasıyla yarışmaya katılanların da Bu derecede fazla kişinin yarışmaya katılmış olması bizi ziyadesiyle memnun etti.
Doçent Doktor Serhat Erdem, Atatürk Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. E, koordinatörlüğünü e, yüklendiğimiz bu festivalde e, bizlere destek veren öğrencilerimiz, akademisyen arkadaşlarımız ve başkanımıza ve sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. E, elimizden geldiğince fazlaca çalıştık. Yaklaşık kırka yakın akademisyen hem ön jüride hem ana jüride bu filmleri seçebilmek için bizlere yardımcı oldu. E, güzel bir festival oldu. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ee, güzel bir organizasyondu. Ee, sağ olsun jüri birinciliğe layık görmüş. Teşekkür ediyorum.
Urfa'da bir film yarışmasının yapılması, bir festivalin yapılması önemli. Çünkü Urfa sine, Türk sinema tarihinde çok önemli bir şehir. Ee, Türk sinemasının en iyi sekiz on tane filmini sayın desek dört beş tanesi en azından Urfa'da çekilmiştir. Dolayısıyla aslında e, bu tip etkinlikler gecikmiş sayılır Urfa için. Bu etkinlikleri o sebeple önemsiyorum. Filmleri beğendim. Yani filmde biraz e, festivalde kurmaca ve belgesel karışık e, alınmış ve değerlendirme birlikte yapılmış gibi. Ama bu gibi aksaklıklar ileriki yıllarda düzelecektir. Daha e, derli toplu etkinlikler olacaktır diye düşünüyorum. Bu daha ikinci yıldır. Dolayısıyla e, umarım gelişerek, daha kurumsallaşarak devam eder bu festival.